Ay, ay, aslan gibi evladımı verdim. <laughs> Askere gönderdim ellerimle.
Ya Fadime ya yeter artık ya. Kes şu ağlamayı ya yeter.
Ya ben ağlamayayım da kim ağlasın? Ana yüreği ana, oğlumu askere gönderdim.
Ya Fadime ağlayıp da ne olacak ya? Yeter ağlama ya ağlama.
<laughs> Ya güleceğim miyim ben he?
Ya bak şimdi Fadime. Askerde geri hizmet yaparsa bir problem yoktur. Ama cepheye giderse iki seçenek vardır.
Nedir?
Ya yaralanır ya yaralanmaz. E, yaralanmazsa bir problem yoktur. E, yaralanırsa iki seçenek vardır.
Nedir?
E, ya iyileşir ya iyileşmez. E, iyileşirse bir problem yok.
Ya iyileşmezse benim evladım.
İyileşmezse iki seçenek vardır.
Nedir?
Ya elur ya elmez. Ee, elmezse bir problem yoktur.
Ya ölürse oy canım ciğerim.
Elursa iki seçenek vardır.
Nedir?
Ya cennete gider ya cehenneme. E, cennete giderse bir problem yoktur. Ama cehenneme giderse e, böyle bir uşak için zaten ağlamaya değmez ya. Gel otur şuraya masaya otur. Açlıktan eldim ya. Otur şu yemekleri doldur yiyelim hadi. Hadi.
Yumurta yapayım mı? Süt mü, çay mı, kahve mi içersin? Domates de keseyim mi? Vay de be, gazete okursun. Keşke ben de gazete olaydım. Her gün sımsıkı sarılın, tek ilgilendiği şey ben olurdum.
Gazete olmanı inan ben de çok isterdim be karıcığım. Çünkü senin yerine yarın yanı bir tane alırdım be ya.
Ha?
Hanım, burada mısın?
Buradayım Üsmen.
Hakkını helal et be kadın.
Helal olsun Üsmen.
Büyük oğlum Osman burada mıdır?
Buradadır Üsmen.
Buradayım be baba. Ortanca oğlum Selim burada mıdır?
Buradadır Üsmen. Buradayım baba.
Peki benim güzel kızım Aysel burada mı?
Buradadır Üsmen. <laughs> Buradayım baba.
Peki küçük oğlum Ercüment burada mı?
Buradadır Üsmen.
Buradayım baba.
Ulan be yahu, hepiniz buradasınız. Dükkana kim bakar be yahu? Tembeller!
Aa, Üsmen.
Ya gene mi burada bu adam be yatıyor? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah be ya. Ebe her geldiğimde uyuklar burada bu adamcağız be ya.
Hoş geldiniz Üsbe Bey. Her zamanki dedi.
Be, be kızancağızım bir şey soracağım ben sana. E, kimdir bu adamcağız be ya?
O mu? O bizim devamlı müşterilerimizde Cevat Bey. Sarhoştur. Tam dört saattir orada uyur ha.
Dört saat mi dedin?
E.
Yazıktır günahtır be ya adamcağıza. E, uyandırın bunu gönderin evcağızına be ya. E, neden mi burada tutarsınız?
E, çünkü sarhoştur. Her uyarışında hesap öder de ondan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.